Merhaba sevgili Çiftçi TV izleyenleri, Aytül ile Bahçe Dünyası programımıza hoş geldiniz. Sizler için her programımızda birbirinden güzel bahçeleri gezmeye, tasarımlarını incelemeye, bu tasarımları nasıl uygulandığına dair ve aynı zamanda nasıl bahçeyi aslında ilk günkü gibi ayakta tutabileceğinize dair ipuçları vermeye çalışıyoruz. Bugün de sizin için aslında bahçelerin belki de işte ilk akla gelen tasarım unsurlarından biri olan süs havuzlarını anlatacağız. Bildiğiniz üzere bu çiftlikte daha önceki bölümümüzde havuz ve havuzun etrafındaki peyzaj alanlarını incelemiştik. Bu sefer de süs havuzu ve süs havuzunun etrafındaki bilgisel anlamda uygulamalarımızı anlatacağız bitkilerle alakalı. Neler yaptık, neler seçtik, birbirleriyle olan uyumları nasıl? Sizler de tek tek aslında kendi süs havuzunuza nasıl bir bitkisel plantasyon yapacaksınız? Bunları da programımızla beraber öğreneceksiniz. Bu bölümümüzde aslında süs havuzumuzun su akışıyla alakalı da bilgi vereceğiz ama bildiğiniz üzere aydınlatma da çok önemli. Çünkü biz bahçeleri sadece akşamları değil öğlenleri de kullanıyoruz oturum alanı olarak. Akşamları aydınlatılması, öğlenleri de aynı zamanda hiçbir ışık olmadan da estetik olarak güneşle nasıl bir uyum sağladığı, suya gölge düşüşleri, bunlardan da tamamen bahsedeceğiz. Programımız içinde gördüğünüz üzere bu bahsettiğim süs havuzuyla alakalı hemen detaylara girersek, bu yapılmış havuz aslında 90'larda kurgulanmış eski bir süs havuzuydu. Bu eski süs havuzu içinde biz neyi gördük aslında bu yapılmadan önce? Mağara düzeneği gibi bir yapıya sahipti. Siz aslında belediyelerin çok eski uygulamalarında görebilirsiniz bunu. Ne yapıyoruz? Genel olarak böyle gözeneklerden ayrı ayrı su akıyormuş gibi gri bir yapı görüyoruz. Ardından bu yapıların aslında zamanla deforme olduğunu, yosun tuttuğunu ve aslında eskisi kadar estetik olmadığını da gözlemleyebiliyoruz. Biz genel olarak süs havuzlarıyla alakalı komple alanı kırıp yeniden yapmaktansa bu havuzları ekonomik anlamda daha ucuza mal etmek için restorasyon çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Restorasyon çalışmaları yaparken öncelikli kıldığımız konu aslında tüm bahçenin genel alanına uygun bir tasarım düzenlemek. Burada gördüğünüz süs havuzunda kullandığımız taş malzeme eskisinden biraz daha farklı bir görüntü sağlasın istedik. Büyük dikey aslında o düz taş görüntüleri varken ne yaptık? Kademeli kısa kısa geniş geniş taşlar yerleştirdik şelale bölümüne. Böylece havuzun da aslında genel görüntüsü komple değişmiş oldu. Taş malzeme açısından konuyu ele alırsak da daha önceki bölümümüzde görmüştünüz. Burada ne yapmıştık? Kaya bahçeleri kurgulamıştık çiftliğin girişinde. Kaya bahçelerinin içine meteor taşı seçmiştik. Meteor taşı kahverengi görüntüdeydi. Biz taşlar arasında aynı uyumu yakalayabilmek adına buradaki süs havuzunda yaparken yine gri ve kahverengi tonlarında bir taş uygulama tercih ettik ki hem kaya bahçelerimizle hem çiftliğin girişiyle hem de aynı zamanda süs havuzumuzda suyun akış kısmında renk bütünlüğünü sağlayabilelim. Bildiğiniz üzere bitkilerde ne kadar çeşit kullanırsak peyzaj o kadar zengin gözüküyor ama taş malzemelerde aslında Çok büyük farklılıklardan ziyade eğer sabit ve stabil seçersek, çünkü aslında peyzajda kullanılan tüm malzemeler bitkinin alt tabanıdır. Tüm taşlar da buna dahildir. Dolayısıyla onlarda daha sofistike davranmak, işte bitkileri gösterebilecek güzel bir fon yaratabilmek ne yapıyor aslında genel olarak bizim doğru bir şekilde tasarım ve uygulama yapmamızı sağlıyor. Süs havuzu tasarlarken her zaman evinizde şuna dikkat edeceksiniz. Nasıl bir alanda süs havuzu tercih ediyorsunuz? Alanınız büyük mü, küçük mü? Burada mesela biz aslında çiftliğe girişte ana havuzun hemen alt kot kısmında böyle bir alan yaptık. Burası aslında çok güzel bir amfi görüntüsü olan alan. Niye diyeceksiniz? Çünkü normal kullanılan eski mermerlerde sıralı basamaklar tercih etmişler ve bu basamaklar oturum alanı olarak aslında planlanmış. Dolayısıyla neyi anlıyoruz aslında? Burada çok fazla insan yan yana bu havuzu izleyerek vakit geçirebilir. Dolayısıyla bu anlamda farklı bir uygulama olduğu için benim de sizlere özellikle göstermek istediğim bir alan oldu. Buranın kurgulanmasında yaklaşık işte bütün detayların değiştirilmesiyle ilgili ben 3 sene önce çalışmıştım. Dolayısıyla aslında bu peyzaj bitkilerinin oturması da yaklaşık 3 seneyi aldı. Biliyorsunuz biz normalde zaten bir bahçe kurgularken hiçbir zaman peyzajın bittiği zamanı baz almıyoruz. Mutlaka bitkilerin büyüdüğü dönem bizim için referans oluyor ve her zaman birkaç sene sonra aslında bahçemizin ve peyzaj alanımızın nasıl bir hale geleceğini kurgulamış oluyoruz. Bitkiler açısından ele alırsak süs havuzumuzu hemen anlatalım. Şu sol ön tarafta mesela göreceğiniz gruplar var. İşte çok küçük yer örtücü türler tercih ediyoruz. Hemen yan tarafa baktığımızda kekik türlerini görüyoruz. Yoncalar mesela görüyoruz. Bunlar hep neydi? Aslında bizim yer örtücü gruplarında tercih ettiğimiz bitki türlerinden biriydi. Kekik aynı zamanda tabii ki işte mutfak açısından tercih edilen bir ot türü olduğu için de belki şifalı bitkiler olarak da değerlendirilebilir kısmen ama peyzajda da kekiği çok fazla kullandığımızı söylemek isterim. Hemen yan tarafına baktığımızda taflan bitkisini görüyoruz. Ben özellikle burada genelde çok yeşil bir alan olmasındansa işte gri, mavi tonları, hemen taflanın yan tarafında mesela kelebek çiçeği var, gavura bitkisi, pembe çiçekler açıyor. Daha önceki bölümümüzde görmüştük, kaya bahçelerin içinde de tercih etmiştik bu bitkimizi. Dolayısıyla aslında gavura açısından da mesela pembe tonları olduğu için, yaprakları da bordo olduğundan dolayı ne yapıyor yine? Süs havuzumuzun etrafına aslında güzel bir görsel şölen sağlamış oluyor. Taflanla bu aslında kırmızı yeşilli bitkinin beraber yan yana dikilmesi renk açısından da bir kontrast yarattığı için ne yapıyor aynı zamanda estetik bir görüntü sağlıyor. Hemen yan tarafına geçtiğimizde şu gri tonlarında olan bitkiyi göreceksiniz. Lavantayı herkes bilir ve bu bitkiye baktıklarında aslında yaprak rengini lavantaya benzetirler ama bitkimiz lavanta değil. Lavantin hemen söyleyelim. Üstünde sarı küçük çiçekler oluyor. Yapraklarının da ellediğiniz zaman kendine ait hoş bir kokusu var. Lavanta kadar güzel kokmasa da yine hoş ve güzel bir bitki diyoruz. Yan tarafına geçtiğimizde skas bitkisini görüyoruz.
Skas neydi aslında? Tropik bir türdü. Biz unutmayalım mutlaka normal havuzlarımızda ve süs havuzlarımızda palmiyeleri, skasları tercih ediyoruz. Niye? Çünkü bunlar işte tropik türler olduğu için aslında hep o hayallerimizdeki Maldivler ve ada görüntülerini bize aslında havuzların etrafında sağlamış oluyor ve o tropik iklim kuşağının sıcak esintisini bize bitkilerle beraber getirmiş oluyor. Dolayısıyla skas bitkisi gibi bitkileri aslında genel olarak tercih edersek süs havuzumuz çok daha şık bir hale gelecektir diyelim. Onun yan tarafına geçtiğimizde aslında çok fazla belediye uygulamalarında göremediğiniz özel butik projelerde tercih edilen İlkbahar döneminde kendi içinden uzun sivri bir şekilde renkli çiçek veren cennet kuşu da deniyor. Bu bitkiyi göreceksiniz. Ben özellikle boylu bir tür olduğu için aslında pampas gibi pek çok aslında sulak alanda yetişen türlerle beraber böyle boylu türleri de tercih ediyorum. Yan tarafına baktığımızda yine o işte su görüntüsüyle beraber bütünlük sağlayabilecek yine uzun sürgün yapıları olan, yaprakları olan, rüzgarla beraber de sallanarak aslında suyun akış hareketleri ve rüzgar hareketlerine uyumlu bitkiler tercih ediyoruz. Arka tarafa geçtiğimizde yine hemen mesela göreceksiniz benim bu arka tarafımda söz konusu pampas bitkisi var. Pampası biliyorsunuz mutlaka havuzların ya da süs havuzlarının yanlarında ben çok sevdiğim için tercih ediyorum. Sizlere de öneriyorum. Hem bakımı çok kolay bir bitki hem de buğdaya benzeyen aslında şu üst tarafında sallanan bir yapısı olduğu için de çok hoş ve estetik gözüküyor. Farklı renk tonları mevcut. Beyazlı olanını seçebileceğiniz gibi bordolu bir rengi de var. Özellikle Akdeniz kuşağındaki ülkelerde mesela park bahçe alanlarında da çok görüyoruz. Türkiye dışında mesela İtalya'da, İspanya'da da peyzaj uygulamalarında aslında belediyelerin çok fazla tercih ettiği bir uygulama diye belirtelim. Pampas bitkimizin aslında mesela bu kadar çok boylanması da aynı zamanda neyi gösteriyor size? Zamanla beraber bitkinin form olarak büyüdüğünü, dolayısıyla aynı formla beraber süs havuzumuzun şelale akışı da uzun olduğu için birbiri arasında uyum yarattığını da söyleyebiliriz. Çünkü mutlaka aslında uygulamalarda estetik olarak şuna dikkat ediyoruz. Minimal kalan alanda minimal bitkiler kullandığımız gibi alan yükseklikleriyle beraber de boylu bitkiler tercih ediyoruz. Bu hem alanın yüksekliğini form olarak desteklemiş oluyor hem de aslında aşağıda kalan alanlarda da kısa boylu bitkiler kullanmamız buradaki süs havuzumuzun görüntüsünün kapanmasını engellemiş oluyor diyelim. Genel olarak baktığımızda mesela şelale düzeneklerinde hep şeyi görürüz. İşte tek bir yerden su çıkar ve ona bağlı bir akış olur. Biz burada özellikle taşlar arasında bir dağılım sağlamaya çalıştık. Bunun en temel nedeni de aslında suyun bir yerden çıkmayıp pek çok yerden çıkıyormuş gibi bir görüntüsünü sağlamaya çalışmaktı.
Süs havuzlarını tercih ederken mutlaka şuna dikkat edelim. Eğer evinizden uzak, biraz daha böyle bir alanda yapıyorsanız şelalesi olan, çok ses çıkartan bir süs havuzu tercih edebilirsiniz. Ama eğer bunun yerine evinize yakın bir süs havuzu uygulaması yapacaksak bu noktada ne yapıyoruz? Mesela ağlayan bir kaya taşı düşünebilirsiniz. Bir cam ya da işte metal malzeme üzerinden suların süzüldüğünü düşünebilirsiniz. Daha az su çıkartan su atraksiyonları tercih etmemiz faydalı olacaktır. Tüm bunların yanında aslında bir diğer önemli olan unsur da bence aile hayatı sürdüğünüz, işte bir yazlık eviniz ya da çiftlik eviniz varsa biliyorsunuz mesela akşamlar büyükler ne yapar? Mutlaka işte havuzun etrafında bir masa olur ve çay içip sohbet ederler. Çocuklar da bu noktada biraz sıkılırlar ve onlara ait aslında büyüklerin yaşadığı tarzda bir alan olsun isterler. O yüzden mutlaka eğer büyük havuzun etrafında siz kullanıyorsanız süs havuzunun evden biraz uzak olması ve etrafında belki de işte buradaki gibi çocukların da oturabileceği kısa basamaklarla bir oturum alanı gerçekleştirirseniz bence aslında çocuklarınız için de peyzaj anlamında güzel bir alan sağlamış olursunuz. Buraya baktığımızda genel olarak işte biliyorsunuz daha önce bir bölümümüzde anlatmıştık. Kamelyalar teraslarda özellikle işte çok tercih ediliyor. Gazebolar ve pergolalar da var diye. Şimdi isterseniz süs havuzuyla havuz arasındaki bu bölümleri de sizlere tanıtmış olalım. Buyurun gelin benle beraber. Evet sevgili izleyenler, süs havuzumuzu aşağıda bıraktık. Hemen havuzun yan bölümüne geldik. Burada biz şu anda bir gazebonun içindeyiz. Peki gazebo ne? Hemen bunu anlatalım sizlere. Pergola aslında bahçede mesela kullanılan camsız ve çevresi olmayan yapıydı. Kamelya aslında çerçeveleri olan ve camı olmayan yapıydı. Gazeboya geldiğimizde de komple aslında üst konstrüksiyonun olduğu, ayaklarla alanın üzerine oturtulan camla ve aynı zamanda ahşap malzemeyle çevrilmiş olan oturum alanına diyoruz. Gazebonun diğer türlere göre en güzel tarafı da aslında şu an olduğu gibi sonbaharda ve kış döneminde keyifli bir kullanımının olması. Eğer sizler de isterseniz benim şu an yan tarafımda bulunan aslında işte bazıları bahçe şöminesi diyor ama aslında bir barbekü türüdür. Yanında da burada mesela bir mutfak tezgahı planlanmış hemen. Dolayısıyla aslında bahçede işte mutfak ihtiyacı olarak düşündüğünüz bir alanı hem böyle dekoratif bir şekilde ısınmasını sağlayıp aynı zamanda kendiniz için de kış kullanımı için uygun bir alan yaratabilirsiniz. Tabii ki aslında buradaki gibi mesela bu sekizgen bir gazebo. Bunun altıgenli ya da işte dörtgen formlarında olanları da var. Alanınız biraz daha büyükse bunu da aslında işte sekizgen tercih edip aynı zamanda bir kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. İçeride mesela neler olabilir? İşte limonlar değerlendirebilirsiniz, kumkat bitkileri değerlendirebilirsiniz. Dolayısıyla aynı zamanda hem bitkilerle dolu hem de dekoratif bir şık ve gazebo haline gelmiş olur.
Dolayısıyla benim sizlere önerim mesela gazebo açısından bakarsanız ahşap malzeme hem soğuğu hem de sıcağı çok fazla iletmediğinden dolayı ahşap bir gazebo olması taş malzemeye göre çok daha iyi olacaktır bu anlamda. Aynı zamanda sıcak bir görüntü verdiği için de aslında belki de kış dönemi o ihtiyaç duyduğunuz işte dağ evi ruhunu size yaşatabilecek bir yerdir diyebiliriz. Hemen yan tarafımızdaki bu barbekü yapısını incelediğimizde de biliyorsunuz işte şöminelerde ve barbekülerde taş materyalleri tercih ediliyor. Burada kullanılan malzeme aslında burası 90'larda yapıldığından dolayı eski bir malzeme. Ama artık son zamanlarda yapılanlara baktığımızda mesela granitin çokça tercih edildiğini görüyoruz farklı renk tonlarının. Burada önemli olan evinizin dış dekorasyonuna uygun olan bir taş malzemenin seçilmesi. Bir önceki bölümümüzde görmüştük. Evin aslında havuza, yani bu bölüme inen iki tane merdiveni vardı. O merdivenin dış tarafındaki renk tonlarıyla aslında buradaki barbeküde seçilmiş olan aynı zamanda taş malzeme renk tonları açısından birbirine uyum sağladığı için aynı zamanda kaya bahçelerini görmüştük ve biraz önce gördüğümüz süs havuzunda da bu renk tonları tercih edildiğinden dolayı bu evin aslında genel dağılımında bej rengi, kahverengi ve krem rengi taş geçişleri olan taşlar tercih edilmiştir diyebiliriz. Hemen alt tarafında mesela barbekünün odunluk olması da çok önemli. Niye? Çünkü bahçelerinizde barbekünüz ister açıkta olsun, ister bu gazebo gibi kapalı bir alanda olsun. Sadece ev içi diye değerlendirmeyin. Ne yapıyoruz? Mutlaka odunların ıslanmasını engelleyecek alanlar temin ediyoruz. Çünkü yaş olan odunlar yanmıyor. Aynı zamanda bunlar için de değişik mesela bahçe barbeküleri için satılan aparatlar var. Hemen benim şu yan tarafımda gördüğünüz gibi mesela gerek işte odunların küllerini düzeltebilmek için böyle aparatlarda kullanılıyor diye hemen sizlere gösterelim. Şimdi isterseniz bahçemizde havuzun üst tarafında kalan bir pergola vardı. Bu güzel gazebo örneğinden sonra bir günde sizlere bir yerde mutlaka kamelya göstereceğim. Şimdi pergolaya gidelim. Biraz da onun hakkında konuşalım. Gazebomuzdan çıktık ve bu çardak bölümüne geldik. Gördüğünüz üzere aslında biraz önce sizlere anlattığım işte pergolalarda oturan iskelet yapısı şu aslında gördüğünüz ayak kısmı. Burada gördüğünüz de yine aslında dörtgen formundan tamamen uzak, altıgen formunda tasarlanmış bir çardak diyebiliriz. Üst tarafında çatı bölümü var. Hem çatı kısmında hem bu ayaklarda hem de şu gördüğünüz aslında havuza düşmeyi engelleyici korkuluk bölümlerinde aynı ahşap malzeme tercih edilmiş. Dolayısıyla farklı ahşaplar kullanılmadığı için de gayet şık ve dekoratif bir görüntü elde edilmiş diyebiliriz.
Çardaklar aslında bahçelerin de vazgeçilmezleri. Niye derseniz biliyorsunuz mesela şu anda da aslında yağmurlu bir gün ve biz burada çekim yapıyoruz. Mevsim sonbahar ama yazın da yağmur yağıyor ve aslında o keyifli sıcak günlerde yaz yağmuru olduğunda da bahçenizin tadını çıkartabilmeniz için bence oldukça gerekli bir ürün diyebiliriz. Çardaklar açısından tabii ki işte profesyonel ahşap malzemeyle ilgilenen bir yerde beğendiğiniz ahşap malzemeyle bunları tasarlatabilirsiniz. Ama öncelikli olarak dikkat etmeniz gereken şey empenye bir ahşap seçmek, ona uygun güzel bir boya ve cila malzemesi kullanmakta diyebiliriz. Zeminler açısından değerlendirirsek eğer, çardaklarda mesela taş malzeme tercih edilebiliyor. Aynı zamanda işte toprağın üstünde farklı işte taş oyunlarıyla belki de işte yapılabilecek dekorasyonlar da söz konusu. Burada da yine taş bir yapı yükseltilmiş havuzun ortasında. Zemin içinde bordo tonlarında bir döşeme tercih edilmiş diyebiliriz. Hemen arka tarafında keyifli bir aslında oturma grubu var. Tabii ki bu işte gördüğünüz oturma grubunun üstünde süngerler kullanılıyor sandalyelerin üstünde ama yağmur olduğu için şu an sonbahar, dolayısıyla bütün süngerler toplanmış durumda. Ama ben özellikle bir oturma grubu görmeniz açısından da çardağın içinde kalmasını uygun buldum. Mutlaka bu tarz alanlarda oturum için aslında masa ve sandalye tercih etmeniz doğru olacaktır. Ben çok fazla bu işte ahşap uzun masalar ve işte piknik masası sandalyesi gibi düşüneceğiniz malzemeleri böyle şık ve butik çardakları tercih etmiyorum. Çünkü onlara aslında çok fazla insan sığdırmanız kolay olmuyor. Genel olarak karşılıklı baktığınızda mesela 3'e 3 oturum alanları olur. Ama böyle bir masanın etrafına işte çok daha mesela küçük sandalyeler tercih ederek daha kalabalık bir oturumda gerçekleştirebilirsiniz toplantılarınız için diye belirtelim. Bunun dışında bence sorarsanız yani bu evin aslında diğer birçok belki de çiftlikten ayıran en güzel tarafı bu havuz alanının tasarımıyla beraber aynı zamanda çardağın da onun üzerinde kurgulanması. Niye derseniz onu da belirtelim. Öğlen evet belki işte çok farklılık görmüyorsunuz bir çardaklı havuz arasında ama akşam olduğunda havuzun ışıkları yakıldığında aynı zamanda burada mesela havuzun başında bir su atraksiyonu var. Dolayısıyla bu su atraksiyonun hareketiyle havuz da hareketlendiği için ne oluyor? Aynı zamanda bir dalga meydana geliyor suyun içinde kendi salınım hareketleriyle beraber. Aynı zamanda havuzun ışıkları da geldiği için ne oluyor? Dalgayla beraber kırılan o su ışıkları da aslında çardağın içinde ayrı bir aydınlatma yaratıyor. Yani siz baktığınızda işte bütün o suyun yansımasını çardağın içinde de görüyorsunuz. Dolayısıyla aslında son derece hani ruhunuza da güzel gelen, göz zevkinize de aynı zamanda hitap eden havuz aydınlatmasının yansımalarını evinizin belki de işte pencerelerinden görüyorsunuz. Aynı zamanda bu çardağın iç yansımalarında da görebilirsiniz diye hemen ekleyelim. Bu çardakların genel olarak bence mesela evlerle alakalı şunu da söyleyelim. Mutfak alanından itibaren servisin kolay olduğu yerlere de tercih edilmesi gerekir. Niye? Çünkü genel olarak işte kahvaltı edilen, akşam yemeği yenen, belki de işte beş çayını yaptığınız alanlar. Dolayısıyla mutlaka işte yazlıklarınızda, çiftliklerinizde ve villalarınızda bence bahçe uygulaması için tasarımsal anlamda Evinizi başta tasarlarken mutfak lokasyonuna yakın bir yeri tercih edin. Aynı zamanda genel işte dağılım açısından değerlendirirsek mesela otopark gibi yerlerden uzak olsun diye. Çünkü araç sesi duymadan aslında huzurla oturabileceğiniz bir yer olması önemli. Dolayısıyla çardak planlarken mesela işte çiftliğiniz yola cephe ise eğer araç trafiğinin ve gürültüsünün en uzak olduğu lokasyonu tercih etmeye çalışın. Mutlaka evinize yakın olmak zorunda da değil. İşte daha butik bir villaysanız mesela evinizin önünde ayrı bir oturum alanı yapıp yine ayrı bir çardağı komple ne yapabilirsiniz? Evin bir köşesinde değerlendirebilirsiniz diye ekleyelim. Efendim bugün sizler için buradaki çiftliğimizin bu havuz bölümüyle beraber aynı zamanda ne yaptık? Süs havuzu kısmını gezdik. Aynı zamanda işte güzel bir gazebo gösterdik barbeküsüyle beraber. Aynı zamanda bu çardağı sizlere anlattık. Çardaklar için hemen belirtelim. Bu havuz üstü olduğu için aslında biz bitkilendirme yapamadık ama eğer toprak üstü bir çardak yapacaksınız mutlaka kenar ayaklarına bence güzel bir sarmaşık sardırabilirsiniz. Çok böcek tutan türler ya da işte arı çeken türler yerine mesela ben Yasemin'i çok seviyorum. Çünkü Yasemin çok boylanmayan bir bitki. Dolayısıyla aynı zamanda yazın da hoş ve güzel bir kokusu olduğu için çardaklarınızın bu kenar ayaklarına mesela Yasemin bitkisini sardırmayı tercih edebilirsiniz. Hem asmalar kadar yayılmayacaktır. Ama eğer pergolanız varsa mesela onu da ekleyelim. Üst tarafı böyle kapalı değilse ne yapabiliriz? Mesela asma ve üzümü tercih edebiliriz. Mor salkım tercih edebiliriz. Onlar çok boylanan türler olduğu için aynı zamanda yaprakları daha geniş formda olduğundan dolayı pergolanızın üzerinde güzel bir gölge sağlayacaktır diyebiliriz. Genel anlamda işte pergola, çardak, gazebo ve kamelya hakkında bugün sizlere bilgi verdik. Sorularınız varsa ne yapıyoruz? Mutlaka bahçenizi tasarlatmak istiyorsanız hemen belirtelim. Uygulama yapmak istiyorsanız ya da işte bakım önerilerine ihtiyacınız varsa aytültemiz@çiftçitv.com'a mail gönderiyorsunuz. Belki de bir gün belli mi olur, isterseniz gelip bahçelerinizi ziyaret ederiz.